Merhabalar sevgili öğrencilerimiz. Esenler Belediyesi esgevakademi L G S Hazırlık Türkçe derslerimizde bu hafta sizlerle söz sanatları konusunu işleyeceğiz. Söz sanatlarını beş başlık altında ele alacağız. Benzetme, kişileştirme, konuşturma, abartma ve karşıtlık. İlk söz sanatımız benzetme, bir diğer ismi teşbih ile konumuza başlayalım. Benzetme ne demekti? Benzetme, aralarında ortak yön bulunan iki varlık ya da kavramdan nitelik yönünden zayıf olanı üstün olana benzeterek anlatma sanatıdır. Bir benzetmede dört unsur bulunur. Bir, benzeyen yani nitelik yönünden zayıf olan. İki, kendisine benzetilen yani nitelik yönünden üstün olan. Üç, benzetme yönü yani aktarılan özellik. Dördüncüsü ise benzetme edatı yani gibi, kadar, sanki ve benzeri ifadelerimiz. Şimdi benzetme sanatımızla ilgili bir örneğimiz var. Bir dörtlüğümüz var. Birlikte okuyalım ve benzetme sanatını birlikte bulalım. Yağmurlar yağar, olur bir serin, ince dere. Bir gümüş kemer gibi ovadan akıverir. Kıvrılır, döner gider, getirir bolluk yere. Çağlayan dere değil, benim güzel Türkçemdir. Şimdi dörtlüğü incelediğimizde ilk, ilk, ilk iki dizeye baktığımızda ince derenin bir gümüş kemere benzetildiğini görmekteyiz. Burada bir benzetme sanatı söz konusudur. Bir diğer söz sanatımız kişileştirme, bir diğer ismi teşhis ile konumuza devam ediyoruz. Kişileştirme, insan dışındaki canlı ve cansız varlıklara insana özgü nitelikler kazandırma sanatıdır. Kişileştirme sanatında insan dışındaki varlıklar, insan gibi düşünen, hisseden, duyan, tepki veren bir kişiliğe sahip olurlar. Şimdi kişileştirme sanatımızla ilgili örneklerimizi inceleyelim ve kişileştirme sanatlarını tespit edelim. İlk örneğimize bakalım. Bir sarmaşık uyanıyordu uykusunda, geriniyordu bir eski duvarın sıvasında. Şimdi bu örneğimize baktığımızda şair bu örneğimizde sarmaşığa insana ait özellikler olan uyanmak ve gerinmek özelliklerini kazandırarak sarmaşığı kişileştirmiştir. İkinci örneğimizi incelediğimizde bir bulut geldi üstüne bahçenin, bütün ağaçların keyfi kaçtı. İkinci örneğimizde ise ağaçların keyfinin kaçması ibaresiyle kişileştirme sanatının yapıldığını görmekteyiz. Bir diğer söz sanatımız konuşturma, bir diğer ismi intak ile devam ediyoruz. Konuşturma ne demektir? Konuşturma, insan dışındaki canlı ve cansız varlıkları insan gibi konuşturma sanatıdır. Konuşturma sanatına en çok masallar ve fable'larda rastlanır. Burada bir uyarımız var, okuyalım. Konuşturma sanatının olduğu her cümlede kişileştirme sanatı da vardır. Ancak kişileştirme sanatının olduğu her cümlede konuşturma sanatı olmaz.
Şimdi konuşturma sanatı ile ilgili örneklerimizi inceleyelim. İlk örneğimize bakalım. Bazı coşkun ırmakların ninni söyler akan suyu, bazı esen bir rüzgarın dudakları der ki uyu. Bu örneğimizi incelediğimizde ırmakların akan suyunun ninni söylemesi, rüzgarın uyu demesi burada konuşturma yani intak sanatına bir örnek oluşturmaktadır. İkinci örneğimizi inceleyelim. Kurnaz tilki sesini yumuşatarak ona dedi ki, kardeşçiğim artık dostuz, müjde getirdim sana, in de bir öpüşelim, barış oldu hayvanlar arasında. Bu örneğimizde tilkinin konuşturulması da konuşturma yani intak sanatına bir örnek oluşturmaktadır. Bir diğer söz sanatımız abartma, bir diğer ismi mübalağa ile konumuza devam edelim. Abartma yani mübalağa ne demektir? Abartma, sözün etkisini arttırmak için bir şeyi olduğundan çok küçük ya da çok büyük gösterme sanatına denir. Abartmanın olabilmesi için söz konusu özelliğin mantığın sınırlarını zorlayacak biçimde büyütülmesi gerekir. Şimdi abartma sanatımızla ilgili örneklerimizi inceleyelim. İlk örneğimize bakalım. Biraz bakıver kendine. Bir deri bir kemik kalmışsın. Şimdi bu örneğimizi incelediğimizde burada bir deri bir kemik kalmışsın ifadesinde abartma yani mübalağa sanatının olduğunu görmekteyiz. Bir deri bir kemik kalmak, çok zayıflamak, kilo vermek anlamlarında kullanılan bir deyimdir. Ama burada zayıflama durumunun abartıldığını görmekteyiz. Bu yüzden bu ifadede abartma yani mübalağa sanatı vardır. İkinci örneğimize baktığımızda onu görünce dünyalar benim oldu. Şimdi bu örneğimizde dünyalar benim oldu ifadesiyle burada bir aşırı sevinç, mutluluk durumunun söz konusu olduğunu görüyoruz. Sevincin abartıldığını yani mübalağa yapıldığını görmekteyiz. Bu yüzden dünyalar benim oldu ifadesinde bir abartma yani mübalağa sanatı kullanılmıştır. Bir diğer söz sanatımız karşıtlık. Bir diğer ismi tezat ile devam edelim. Tezat yani karşıtlık ne demekti? İki duygu, düşünce, hayal ya da varlık arasında birbirine karşıt olan nitelikleri bir arada söyleme sanatıdır. Bir şeyin birbirine karşıt özelliklerini söylemek de tezat sanatına girer. Burada bir uyarımız var. Tezat sadece zıt anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılması değildir. Tezat için birbirine karşıt özelliklerin de belirtilmesi gerekir. Şimdi tezat sanatımızla ilgili örneklerimizi inceleyelim. İlk örneğimize bakalım. Güleriz ağlanacak halimize. Şimdi bu örneğimizi incelediğimizde gülmek ve ağlamak birbirine zıt olan iki sözcüktür. Gülmek ve ağlamak sözcükleri zıt anlamlı sözcüklerdir. Ama biz demiştik ki sadece zıt anlamlı sözcüklerin kullanılması tezat sanatına bir örnek oluşturmaz. Burada birbirine karşıt olan iki durumun söz konusu olması gerekir.
Şimdi gülmek ve ağlamak birbirine zıt olan iki eylemdir. Bu ifademizde de birbirine zıt olan iki eylemin insan ruhunda aynı anda meydana gelmesi ve bir karşıtlık oluşturması söz konusu olduğu için bu ifademizde tezat yani karşıtlık sanatının söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer örneğimizi inceleyelim. Aydınlığa koştum, karanlık çıktı. Şimdi burada baktığımızda bu örneğimizde aydınlık ve karanlık sözcükleri ile tezat sanatının oluşturulduğunu görmekteyiz. Burada aydınlığa koşmak olarak kastedilen ifadede aydınlık yani iyiye, güzele koşmak ifadesidir. Karanlık çıktı olarak kastedilen ifademiz ise karamsar, kötü bir durumla karşılaşmak. Karamsar, kötü bir durumla karşılaşmak şeklindedir. İşte bu şekilde birbirine zıt olan iki durum ifade edildiği için bu ifademizde de tezat sanatının olduğunu söyleyebiliriz. Evet sevgili öğrencilerimiz, bu haftaki dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.